Küresel insani krize, otoriterleşmeye ve savaş tehditlerine karşı insan hakları değerlerine sahip çıkıyor, işkenceye hayır diyoruz. İşkencesiz bir dünya mümkün. 26 Haziran İşkence Görenlerle Dayanışma Günü tüm dünyada insan hakları savunucuları açısından özel ve önemli bir gündür. Hiçbir istisnai durum, ne harp hali ne de bir harp tehdidi, dahili siyasi istikrarsızlık veya herhangi başka bir olağanüstü hal, işkencenin uygulanması için gerekçe gösterilemez. Bu açık ve net belirlemeye karşın işkence halen dünyanın pek çok ülkesinde devletler tarafından toplumlara karşı insanlık dışı bir cezalandırma ve yıldırma aracı olarak giderek artan biçimde kullanılmaktadır. İşkence insan eliyle gerçekleşen bir fiil olduğu için yine insan eliyle önlenmesi mümkündür. Önleyici önleme yükümlülüğü öncelikle devletlere aittir. Bu nedenle de devletler her şeyden önce işkenceyi bir sindirme aracı olarak kullanmaktan vazgeçmeli, işkence suçları etkin bir biçimde soruşturulmalı ve cezasızlıkla mücadele etmelidirler. Yıllardır sabır ve ısrarla dile getirdiğimiz bu kapsamdaki asgari talepleri siyasal iktidara bir kez daha hatırlatıyor ve ivedilikle gerçekleştirilmesini istiyoruz. İşkencenin ülkemizde bu boyutta olmasının en temel nedeni işkence yasağının mutlak niteliği ile bağdaşmayan çok ciddi bir cezasızlık kültürünün varlığıdır. Her şeyden önce cezasızlık politikalarına derhal son verilmelidir. Her düzeyde yetkililer işkenceyi ve işkenceyi öven, teşvik eden söylemlerden vazgeçmeli, uluslararası mekanizmaların tavsiyeleri doğrultusunda işkence uygulamaları kamuya açık bir şekilde kesin olarak kınanmalıdır. Gözaltı koşullarında usul güvenceleri eksiksiz olarak uygulanmalıdır. Gözaltı süreleri kısaltılmalıdır. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu kaldırılmalı, Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Sözleşmeye ek protokol ve Birleşmiş Milletler Paris Prensiplerine uygun tümüyle bağımsız yeni bir ulusal önleme mekanizması oluşturulmalıdır. İşkencenin belgelenmesi ve raporlanması bir Birleşmiş Milletler belgesi olan İstanbul Protokolü ilkelerine göre yapılmalıdır. İşkenceye ilişkin iddialar İstanbul Protokolü ışığında hızlı, etkin, tarafsız bir şekilde soruşturulmalı, bağımsız heyetlerce araştırılmalı, adli yargılama süreçlerinin her aşamasında uluslararası etik ve hukuk kurallarına uygun davranılmalıdır. Tutuklu ve hükümlülerin fiziksel ve psikolojik bütünlüklerine ciddi şekilde zarar veren tek kişi ya da küçük grup izolasyonuna, tecritine dayalı hapishane rejimine son verilmelidir. Hapishaneler insan hakları, sağlık ve hukuk örgütlerinin bağımsız denetimine açılmalıdır. 14 Ağustos 2024 tarihli Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin Türkiye'nin 5. dönemsel raporuna ilişkin sonuç gözlemlerinin 17. paragrafında yer verilen devlet taraf ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılan mahpusların makul bir süre sonra Tahliye edilme veya cezalarında indirim yapılması olasılığına sahip olmalarını sağlamalıdır. Tavsiyesinin gereği yerine getirilmelidir. CPT raporlarının tümü açıklanmalı, başta CPT ve Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite olmak üzere uluslararası insan hakları mekanizmalarının tüm tavsiyelerine uyulmalıdır. Cezaevi idare ve gözlem kurullarının yürütme erkine doğrudan bağımlı kılan, adeta bir mahkeme gibi hareket ederek yargı yetkisi kullanmasına yol açan tüm düzenlemeler iptal edilmelidir. Ancak şunu da hatırlatmak isteriz ki, insanlık onuruna sahip çıkmak ve işkenceyi önlemek aynı zamanda tüm toplumun da sorumluluğudur. İnsan ve yurttaş olmak için bizi toplum yapan müşterek bağı korumak için işkencenin yol açtığı acıları görmek ve dayanışmayı büyütmek zorundayız. İşkencesiz bir Türkiye ve dünyaya ulaşmayı amaçlayan kurumlar olarak dün olduğu gibi bundan sonra da tüm örtbas etme, korkutma, susturma çabalarına karşın işkence görenlerin başlarına geleni kader olarak kabul etmeyip yüksek sesle haykırabilmeleri için her koşulda onların yanında olmaya, maruz kaldıkları işkenceyi belgeleyip raporlamaya, fiziksel ve ruhsal onarım süreçlerine destek vermeye, adalete erişimlerine yardımcı olmaya, yaşadıkları acıların bir daha asla tekrarlanmaması için cezasızlıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Görüyoruz, susmuyoruz, mücadele ediyoruz. İnsanlık onuru işkenceyi mutlaka yenecek. İşkencesiz bir dünya mümkün. Türkiye İnsan Hakları Vakfı ve İnsan Hakları Derneği. Basın açıklamamız burada sona ermiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim.